TÜRKİYE'NİN illerini tanımaya 69. sıradaki Bayburt'la devam ediyoruz. 3746 kilometrekare yüz ölçümüne ve 86 bine yaklaşan nüfusa sahiptir Bayburt. Burası Karadeniz'le arasındaki 3000 metreyi aşan dağlar nedeniyle Karadeniz'in etkisinden mahrum kalan bir yer ve bu yüzden karasal bir iklime sahiptir. Bitki örtüsü yükseltiye göre değişir. Bayburt Ovası akarsuların oluşturduğu vadiler ve dağlık alanlardan oluşur. Mescit Dağı'ndan kaynağını alan Çoruh Nehri Bayburt'tan geçer. İlin en önemli akarsuyudur. Türkiye'nin Bolu dışındaki ikinci 7 gölleri Bayburt'ta yer alır. Trabzon sınırında 2740 rakımlı alanda Balıklı Göl, Dipsiz Göl, İkiz Göller, Karagöl, Sarıçiçek Gölü ve Pirömer Gölü yer alır. Bolu'dakinden farklı olarak bunlar birer krater gölüdür. Bayburt'ta tahıl, yem bitkileri, şeker pancarı ön plandadır. Meralara bağlı besi hayvancılığı gelişmiştir. Bakır, kurşun, çinko, kil ve krom madenleri bulunur burada. İlde tuğla, doğal taş ve gıda üretim tesisleri olsa da sanayi çok öne çıkmaz. Fakat Türkiye'nin tek elektronik devre kartı üretim tesisi de burada faaliyettedir. İlde Aydıntepe Yeraltı Şehri, Korgan Köprüsü, Bayburt Kalesi, Saat Kulesi görülmeye değer kültürel eserler içinde bulunur.